Değerli basın mensupları, geçen hafta içinde bir nebze bahsetmiştim size. Bugün o gün, bugün o an ben öncelikle bu konuyla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Çankırı'da Cumhuriyet tarihi boyunca ilk defa bir hayırsever vatandaşımız bize merkezde bir okul yapmak üzere müracaatta bulundu. Çankırı'da Milli Eğitim'in yapmış olduğu çalışmaları, valiliğimizin yapmış olduğu çalışmaları takdire şayan bulduğunu, o itibarla kendisinin de eğitime bir katkısı olmasını düşündüğünü ifade etti. Milli Eğitim Müdürümüzle görüştü. Muazzez teyze peşinden Milli Eğitim Müdürümle birlikte bana geldiler. Ben de kendisiyle yaklaşık yarım saatlik bir sohbet ve karşılıklı konuşma yaptım. Bugün tekrar ikincisini gerçekleştirdik. Hafta sonu gene bizde misafirdi Çankırı'da. Muazzez teyzemiz bize 2013 yılı içerisinde ihalesi yapılarak ve 2014'ün başında bitirilmek üzere bir okul protokolü bugün imzalayacağız birlikte. Amacımız odur.
24 derslik efendim.
24 derslikli Türkiye Odalar Borsalar Birliği okulumuzun, o boşalttığımız okulun bahçesinde. Şimdi ayrıntılı bilgiyi Milli Eğitim Müdürümüz de verecek. Ben kendisine Çankırılılar adına, Çankırı'da yaşayan tüm Çankırılılar ve dışarıda yaşayan Çankırılılar adına müteşekkirim. Vali olarak da böyle bir protokolü imzalamaktan gurur duyuyorum, şeref duyuyorum. Protokolün ayrıntıları hakkında Sayın Müdürüm size bilgi verecek. Ama ben tekrar huzurunuzda Muazzez teyzeye şükranlarımı arz ediyorum. Bu önemli bir iştir. Zira insanın hayır yapması önemli bir olaydır.
Rabbinin katında da
Evet, çok zor bir hadisedir, onu da söyleyeyim. Yani çok zengin vardır ki hayır yapamaz. Çok parası olan insanlar hayır yapamaz ama Muazzez teyze gibi Türkiye ortalamasının azıcık üzerindeki insanların böyle bir şeye teşebbüs etmesi beni çok duygulandırdı. Yaparız, yapamayız, başarırız, başaramayız ama bu işe başlanılması çok önemlidir.
başaracağız.
Ben o itibarla bu işi çok önemsiyorum. İnşallah gelecek haftalarda da biliyorsunuz başka bir imza töreninde tekrar beraber olacağız. Şabanözü'ndeki okulumuzla alakalı da. Ben tekrar huzurunuzda ifade ediyorum ki bu önemli bir olaydır. Hem şahsına, hem Çankırı'mıza, hem ailesine, hem de Milli Eğitim camiamıza hayırlı olsun.
Tebrik ediyorum kendisini.
Sayın Valimizi Feshane günlerinde tanıdığını, çalışmalarını çok takdir ettiğini ve Çankırı'ya uzun yıllardır bir okul yapma düşüncesinin olduğunu ama bir türlü bunun gerçekleşemediğini, biz kendisiyle Cuma günü görüştük, değil mi?
Hı hı, Cuma günü.
Evet, Cuma günü yine mübarek bir gün görüştük. Kendisinin düşüncesini açıkladı. Biz de kendisinin yapabileceği okul konusunda teknik yönden, maddi yönden kendisine rehberlik ettik, yol gösterdik. Kendi isteği doğrultusunda 1,5 milyon TL katkı sağlayacak bu okula. Yapılacak okulun maliyeti yaklaşık 2,5 milyon TL civarında tahmin ediliyor. 24 derslikli. Bunu yeni 4+4+4 sistemine uygun yapılan yeni projeleri uygulamak istiyoruz. Muazzez ablanın bizden tek isteği var. Çankırı'nın en iyi okulu olsun diyor.
Tabii.
İnşallah.
Çankırı'nın en iyi okulu olsun diyor.
Eğitim veren en iyi okulu.
Öğretmenlerimize sorun diyor kendisi. Onlar kullanımla ilgili size bilgi versinler. Yani iç donanımı da, iç dizaynı da öğretmenlerin, öğrencilerin kullanılmasına uygun bir şekilde olmasını istiyor. Biz de bu isteği olabildiğince karşılamaya çalışacağız. Ben bugün çok mutluyum tabii. Bir Milli Eğitim Müdürü'nün en mutlu günüdür. Bir hayırseverin katkısının yapıldığı, okul yapılacağı an. Bunun ilk olması da güzel. Bunda Sayın Valimin çok katkısı var çünkü Muazzez abla kendi ifadesi, yani Vali Bey uzaktan da takip ettiğini söyledi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ve her şeyin bir vakti var. Bu da vakti bu ana denk geldi. Kendisi de Cuma günü böyle bir şey gelişeceğini bilmiyordu. Ben de bilmiyordum.
Hiç.
Yani kimse bilmiyordu ama böyle oldu. Ben çok teşekkür ediyorum kendisine. Allah sağlık sıhhat versin diyorum.
Amin inşallah.
Bugün çok mutluyuz.
Ben <clears throat> Ankara doğumluyum fakat bütün kökenim Çankırı'dadır. Çankırılıyım. Özbeöz Çankırılıyım. <clears throat> Uzun yıllardan beri zaten Çankırı'ma hizmet etmeyi çok çok arzu ediyordum. Fakat Cuma günü gelişen anlık bir durum beni oldukça duygulandırdı. <clears throat> Sayın Valimin Feshane'ye gelmesi, orada bazı ihtiyaçları dile getirmesi ve bunun üzerinde ben düşünerekten geldiğimde böyle bir şeyi gerçekleştirmek amacıyla gelmediğim halde gelişmeler bu yönde sürdü. Önce İmar Müdürü, sonra Milli Eğitim Müdürümüz Sayın
Yaşar Petek.
Yaşar Petek. Sonra dedim ki ben valimi çoktandır ziyaret etmek çok istiyorum. Gerek Çankırı içinde gerek dışarıda çok büyük hizmetlerinin ve çok sevildiğinin şeyini söylediler. Bana valimden zaten ilk bunun temelin atışı da yine Sayın Valim şey yapmıştır. Bana kargoyla gönderdi. Çankırılar Feshane'de yapılan davetiyenin bir öncüsü oldu.
Davetiye.
Ayaklarım tutmadığı halde koşarak gittim. Dedim bana valimden şey geliyor. Nasıl gitmem?
Davetiye. Evet.
Evet.
Demek ki bu günleri görecekmişiz.
Sağ olasın.
Bugün Sayın Valimizin gerçekten büyük katkılarıyla beni bu şeye sürüklemiş oldu. Yani o kadar gururluyum, o kadar mutluyum ki keşke yiyeceğim ekmeğim dahi, lokmam dahi şu anda gitse. Hiç en ufak bir şeyim yok, çok duygularımı dile getirmemde zorluk çekiyorum.
Teşekkür ederiz.
Benim en büyük katkısı gerek Sayın Valim, gerek Sayın Müdürüm, onların vasıtasıyla ve bu işi çabuklaştırmaktaki şeyi onlara borçluyum.
Eyvallah.
İki çocuğum var. İkisi ilkokuldan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin nihayetine kadar üstün başarılarla şeref listesine geçerek bitirmişlerdir. Şimdi her ikisi de Amerika'dadır. Onların en çok katkısı burada okula yardımları oluyor. Ben de annesi olarak biriktirdiğim simit paralarımı, yol paralarımı, gerektiğinde kıyafetimden dışarıdan alarak diktiğim, yani en ufak bir yiyeceğimden tabii ki kesemem, biriktirerek 30 yılda mal ettiğim bir ürünüm oluyor, servetim oluyor.
İnşallah.
Bu da çok güzel amaçlarına ulaşacak ve hepimiz çok mutlu olacağız.
İnşallah. İnşallah.
O okulda çok güzel eğitimler verilecek. O salonda o çocukların ileriye doğru aynı yavrularım gibi, yetiştirdiğim çocuklar gibi çok büyük başarılarla mutluluğunu yaşayacağız, tadacağız.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Bu kadar.
Ben sizin elinizi bir öpeyim şöyle. Vallahi tebrik ediyorum size.
Ay Sayın Valim, çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Beni o kadar mutlu ettiniz ki sizler olmasaydınız belki vesile.
Hayırlı olsun. Estağfurullah. Ben şimdi Sayın Basının huzurunda da imzalarımızı atalım. Önce ben imzalayayım.
Tabii ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Bismillah diyor Sayın Başbakanımız.
Cemişah.
Bunları paraflayalım mı?
Olur.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sayın
Siz de.
Buyurun.
Evet. Şurayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
İsmi dokusu olabilir değil mi?
Ne yazarsanız hiç fark etmez. Şurayı da imzalayalım veya paraflayalım.
Para bunlar.
Hı. Tamam.
İmza.
İmza İmza.
İmza öbür tarafı paraf.
Şöyle para. Evet.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Muazzez teyzemiz, Milli Eğitim Müdürümüzün sözüyle ablamız yaklaşık 4-5 gün daha burada, Çankırı'da. Kendisi Çankırı'da hangi aileydi?
Amaratoğlu.
Amaratoğlu'nun kızı. Eşi de rahmetli de buralı. Çocuklar Amerika'da. Çankırı'ya bir vefa borcu olarak bunu düşünmüş.
Evet.
Başkalarına da inşallah örnek olur.
İnşallah.
İnşallah. Zaten o
İnşallah.
Amacımız o.
amaçla tabii.
O amaç, evet.
Özendirici şeyi inşallah arkası gelir.
İnşallah.
Kayınvalide. Tabii.
Tekrar Allah'a ısmarladık.
Orada da tabii.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bir isteyen olursa tekrar bekliyorum.